Merhabalar, bu benim ilk YouTube videom. Hepiniz hoş geldiniz. İlk videomda da her zaman temizlik yaptığım için bir temizlik videosu çekmek istedim. Şu arkamda gördüğünüz dolapları temizleyeceğim. Bir de görmediğiniz şu dolapları temizleyeceğim. İçlerini güzelce temizleyip yeniden bir düzen oluşturacağım. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak şu dolaptan başlamak istiyorum. Şu üstteki tabakların hepsini başka yere kaldıracağım. Şu ortadakilerini de üste kaldıracağım. Alttakileri çok kullandığımız için onlar orada kalacak. Ortaya da ben e, meyve, çerez tabaklarını koymak istiyorum. İlk olarak şu üstteki tabakları hepsini çıkarmam gerekiyor. Şöyle çıkarıp oraya bırakacağım.
Bu bezle dolabın içini sileceğim. Sonra orta kattakileri üst kata taşıyacağım.
Temizledim. Ama ilkin şunları da çıkarmam lazım. Bitti.
Ha,
Şimdi de şu dolaba geçtim. Burası bitti. Şu kaşıkları düzenleyeceğim. Sonra da oraya bırakacağım sanırım. Hani bir bakayım. Eğer olmazsa başka bir dolaba bırakırım. Böyle düzenledim. Şu takım meyve çatal ve bıçaklarım. Bunlar da meyve bıçağı. Bu da işte sunumluk için kullanılan. Şöyle, bu da yemek kaşıkları ve çatalları. Evet, büyük yemek kaşık ve çatallar. Şöyle kaşıkları düzenleyip buraya koydum. Çünkü orada yetişemiyordum. Ve çok sık kullanmadığım çaydanlıkları da üste bıraktım. Aşağıdakilerini daha çok sık kullanıyorum, şunları. Şunları da misafirler gelince. Böyle daha iyi oldu. Böyle gene çok kullanmadığım çatal, bıçak varsa üste bıraktım. Diğerlerini alta bıraktım. Bu da yan dolap. Burada da çaydanlık vardı. <laughs> Sığdıramamıştım. Ama onu çıkardım. Şurayı da bir düzenleyelim. Bu arada e, tripodumun şarjı bittiği için şu an şarja takılı ve ben anca böyle çekebiliyorum. Temizlerken çekemiyorum. Şu tabakları çok kullanmadığım için üst raflara koydum. Böyle buraya da. Bir de buraya. Ama hani diyorum ki hepsini bir tarafta toplayayım. O yüzden eğer e, dolaba uyarsa şunları da alacağım. Buradakileri de aldım. Hepsini şu dolaba sığdıracağım. Hani tabak bölümü şu tarafta kalsın diye. Bardak, fincan, kahve falan bardakların hepsi de şu tarafta kalsın. Tuzluk falan. Bir deneyelim bakalım olacak mı? Evet, şimdi diğer dolapları düzenledim. Buradaki bardakları çıkaracağım. Hepsi alacağım. Böyle. Üsttekileri de boşalttım. Birkaç tane hala var. Onları da boşalttım ya, boşaltacağım. Şunları da çıkarayım. Şunları da. Şimdi birkaç tane bardak, yani bir altı tane, on iki tane bardak da çay bardağı buraya, on iki tane su bardağını buraya koyacağım. Bir de koyacağım. Bir çıkarayım hele.
Temizledim. Zor olan da bu işte. Neyi nereye koyacağımı yani bilmiyorum. Bugün buraya koyayım, yarın diyorum ya hayır orası olmadı buraya koyayım diyorum. Sürekli bir şey.
Ve şimdi de şekerlik ve tuzluk bölümü var. Şekerlikler burada kalacak. Tuzlukları da buraya alacağım. Ve bu dolapla birlikte temizliğimiz de son bulmuş oluyor. Şimdi sizlere işlerini sunmak istiyorum. En üst rafta porselen tabaklar var. Özel günler için. Orta bölümde de çerezlik ve meyve tabakları var. En alt katta da günlük olarak kullandığımız tabaklar var. Bu bölümde de çaydanlık ve çatal bıçak setleri var. Burada da yine porselen tabakların sunumlukları var. Sığmadığı için buraya yerleştirdim hepsini. Hemen yanında kahve ve kahve yanı su bardakları var. Onların yanında bu dolapta sadece çay bardaklarına özel. Şimdi niye bu kadar çok var diyeceksiniz ama bazen bunlar bile yetmiyor. Bu da su bardakları, üst bölümde özel günler için kullandıklarımız var. Alt bölümde de normal günlük olanlar. Bu da şekerlik bölümü. Kahveleri de buraya aldım ve e, diğer bitki çaylarını buraya aldım. Yine burası e, tuzluk içindi. Ve videom buraya kadardı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Hoşça kalın.